Evet, hayırlısıyla Veysel abinin gene yaptığı yapacağını. İnşallah balığımız kaçmaz. Ama balık gözükmüyor ama büyüktür galiba.
Olmuş ki.
Ha, o değil.
Ay kötü ya.
Ağırdır abi. Büyük balıktır. İnşallah kaçmaz. Balığı gösterelim hele.
Vallahi balık.
Hatta hatırı kadın çok iyi.
Balık da gelmiyor. Evet, hostamızı çekelim.
Neden balkon ya?
Diğer hosta. Ailesiyle inşallah balığımız büyüktür.
İnşallah maşallah valla. Ay maşallah.
Ha? Geldin?
Neyse değil. Hadi sen balığa odaklan.
Aynen balığa.
Ha?
Neyse.
Balık geldi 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 geldi.
Aha.
Evet maşallah.
Hadi.
Hiç yoksa gene beş kilo var.
Beş.
beşe yakın.
Adını koymayalım lütfen.
Adımızı koymayalım. Evet maşallah.
Veysi, sen kevir peya Sen kevir peya Ber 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 ber.
Ama dikkat et. Kaçabilir. Berda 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 yavaş. Hey maşallah, hey maşallah.
Abi dakika buraya ne masa coşmuş ya.
Limana takare gel.
Kuşayı ne ki?
<laughs>
Valla bu aziki
Kuşayı ne ki? Valla kuşayı ki bıkatine.
Ala Kasi Elifo heye.
kurandaydı merkez
<laughs>
Az bezani.
Aziki kurandaydı merkez.
Evet hostamız onu yoruyor.
Kadir te buraya çata bine ya.
Yormak üzere.
Ha. Ya gata hadi kenar hem gata ne bine? Kenar ro bine. Veysi. Bunu tabii araya da. Dedik araya ra yavaş yavaş. İşte dedik gider öyle. Ber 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 ber. Qav neke. Negre negre sabır hara. Av neke bira xora hara zani.
Evet.
Ojo voli rahat. Bare voli.
Balık çok sinirli.
Sabır hara.
Berda bile her aşk.
Tani kenar em bikene bigre zani. Bu xaçatına boysa boysa.
Orhan abi duvara
Hadi.
ne
Mesela sabır xob ke vaysi.
Ez bu ez.
Ma bira xob ke. Qav neke.
Hala Kur'an çengerin runen işte hede heca. Ay maşallah maşallah maşallah. Hadi. Kaçırmayın abi sakın ha. Evet balığımız çıktı hayırlısıyla.
Ver bak. Evet.
Hemen hemen hiç yoksa gene on kiloya yakın. Hey maşallah, hey maşallah.
Bereket versin. <laughs> Maşallah.
Evet videomuzu kapatıyoruz.
Tamam.
Sona erdik.